Merhaba, üçüncü denemenin çözümleriyle devam ediyoruz. Numaralanmış cümlelerin yer tamlayıcıları ile ilgili hangisi söylenemez? Bakalım. Eski saray yüzyılların yorgunluğunu taşıyan yüksek duvarların arkasında sessizce duruyordu. Yer tamlayıcısı nedir? Yüzyılların yorgunluğunu taşıyan yüksek duvarların arkasında. Yer tamlayıcısının içinde, bunun içinde belirtili isim tamlaması var mı? Bakalım. Yüzyılların yorgunluğu var arkadaşlar. İkinci cümlenin yer tamlayıcısında sıfat tamlaması vardır diyor. Bahçelerden sarkan ağaç dalları, leylaklar çoğu yerde birbirine kavuşarak yolu gölgeli bir tünele dönüştürmüştür. Dönüştürmüştür yüklem. Dönüştüren ne? Bahçelerden sarkan ağaç dalları, leylaklar. Özne. Neyi dönüştürmüştür? Yolu dönüştürmüştür. Nesne. Neye dönüştürmüştür? Gölgeli bir tünelle. Sıfat tamlaması var mı? Yer tamlayıcısının içerisinde sıfat tamlaması var arkadaşlar. Bir de çoğu yerde derken bu da sıfat tamlaması zaten. Yer tamlayıcısı sıfat tamlaması gitti. Üçüncü cümlenin yer tamlayıcısında sıfat fiil vardır. Anası mezar dikecekmiş. Rodin'in Düşünen Adam heykelini ünlü ünlü heykeltıraşın müzesinde gördüm. Heykelini gördüm. Gördüm yüklem. Gören kim? Ben. Gizli özne. Neyi gördüm? Rodin'in Düşünen Adam heykelini. Nesne. Sıfat fiil var ama bu nesne arkadaşlar. Nerede gördüm? Ünlü heykeltıraşın müzesinde. Yer tamlayıcısı. Yer tamlayıcısının içerisinde sıfat fiil yok arkadaşlar. Evet. Diğerlerine bakalım hızlıca. Yer tamlayıcısında belirtisiz isim tamlaması vardır. Boyacı sandıklarına derken belirtisiz isim tamlaması var. Yer tamlayıcısında belirtisiz isim tamlaması vardır diyoruz. Bakalım İstanbul meydanlarında belirtisiz isim tamlamasıdır zaten. Bu da oldu arkadaşlar. Hangisinde hem isim fiil hem sıfat fiil hem de zarf fiil vardır? Bakıyoruz. Hiç kovboy filminde beyaz çerçeveli gözlük takan kovboy olur mu? Burada sadece sıfat fiil var. yetmiş yılında çekilen Kralların Öfkesi adlı Yeşilçam filmi çekilen sıfat fiili var. Vahşi Batı'da bir soygun sonrasında ortadan kaybolan yine sıfat fiil. Çete reisinin öyküsünü anlatır bize. Olmadı yine. Üçe bakıyoruz. Başrolünü Murat Soydan'ın oynadığı, oynadığı sıfat fiil filmde kovboylardan biri film boyunca beyaz çerçeveli gözlüğüyle görülür. Bu da olmaz. Oyuncu gözlüğünü çıkarmayı isim fiil, unutmadığı sıfat fiil gibi bu yönde yapılan yine sıfat fiil, hiçbir uyarıyı dinlemeyip zarf fiil arkadaşlar. İsim fiil var, sıfat fiil var iki tane. Zarf fiil de var. Doğru cevabımız D şıkkı arkadaşlar.
Bu parçada hangisi yoktur? Belgisiz sıfat, niteleme sıfatı, derecelendirme zarfı, edat grubu, sıra sayı sıfatı. Evet. Yeni bakış açısı derken yeni niteleme sıfatıdır. Sonra yeni bir dönem. Yeni bir dönem derken herhangi bir dönem manasında belgisiz sıfat vardır arkadaşlar. En büyük öğretmendir derken en derecelendirme zarfıdır. En ve daha. Bu da var. Edat grubu var mı? Evet. Teknoloji tarihine yeni bir dönemi tarihinde yeni bir dönemi başlatan Leonardo'ya göre, e göre, göre kendinden önceki sözcüklerle ne yapmış? Grup oluşturmuş. Sıra sayı sıfatı yok arkadaşlar. Birinci kat, üçüncü sayı, dördüncü soru şeklinde, ıncı inci şeklinde bir sıfat yok. Doğru cevabımız E. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Ses olaylarından hangisi yoktur? Bakalım. Müşfik gene boynunu kırmış. Boyun, boynu, ünlü düşmesi var. Gözleri güleç, başını salladı. İnceden al demek istiyor gibi. İstiyor. Nedir kelimemiz? İstemek. Yor şimdiki zaman ekini alırken ne olmuş? Daralmış. Evet. Cebimi taradım. Cep, cebim. Burada ne var? Yumuşama var. Ünsüz yumuşaması. Ünlü düşmesi var mıydı? Boyun, boynu. Ünlü daralması var mıydı? Vardı. Evet. İki şık kaldı. Osman'a ne kadardı bilmiyorum, bilmiyorum. Ünlü daralması vardı zaten. Saydı. Masanın önünden çekildi. Seç. Masanın üzerinde renk renk bebekler vardı. En öndekinin kolları bacakları yerinde duruyordu. Başı daha yerleşmemiş. Ünsüz benzeşmesi mi? Kaynaştırma ünsüzü mü? Hangisi yoktur? Yani kaynaştırma ünsüzü vardır herhalde. Bakalım. Boyun, boynu, boynun, nu derken ne? Burada kaynaştırma ünsüzüdür arkadaşlar. Ünsüz benzeşmesi yok arkadaşlar. Dördüncü soru Denizli. Büyük harflerin yazımı ile ilgili hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Bakalım. Yazarın İstiklal Caddesi doğru. Binaları, dükkanları anlattığı bir Levanter'in Beyoğlu anıları doğru. Eser isimleri büyük harfle başlar. Adlı kitabında Karlmann pasajından söz ettiği bölüm hayli ilgi çekici. Burada bir şey yok. Doğru. Uzun hikaye Mustafa Kutlu'nun meddah tarzı anlatıcı üslubunu belirgin olarak yansıtır. Meddah tarzı derken büyük harfle değil, küçük harfle yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir tarz nasıl yazılır? Küçük harfle yazılır. B şıkkı. Osman Hamdi Bey, Müslümanlar, Doğu kültürü doğru. Kurban Bayramı doğru. Nasrettin Hoca doğru. Anadolu'nun doğru. Doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar.
Hangisinde altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır? Aslan ağzı. İkinci kelimeye bakalım. Bir ağız mıdır? Hayır. Aslan ağzı bir çiçektir. Mecazlaşmış, dolayısıyla bitişik. Civan perçemi nedir? Mecazlaşmış, ikinci kelime bitişik. Keçi boynuzu pekmezi derken keçinin boynuzundan mı bahsediyor? Hayır. Keçi boynuzu derken ne olmuş? Boynuz falan yok. Bir bitki adı artık ne olmuş? Mecazlaşmış, bitişik. Kuşburnu burun mu? Hayır. Yine bir bitki. Mecazlaşmış, bitişik. Ada balığı nedir? Balıktır. Ada balığı, köpek balığı, Ağustos böceği. Ağustos böceği böcektir. Ada balığı balıktır. Köpek balığı balıktır. İkinci kelime gerçek anlamdaysa mecazlaşmadığı için yani ne oluyor? Ayrı yazılması lazım arkadaşlar. E doğru cevap. Yedinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Parantezle verilen yere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? Klasik bir soru. Adamlar bir süre sonra daha orada öylece heykel gibi kalıp sonra atlarının başını meçhul bir istikamete döndürerek, iki tane zarf fiili olduğu için ikisinin arasına virgül koyuyoruz arkadaşlar. Döndürerek dört nala sürer. Ha, tepelerin ardında kaybolurlar. Sıralı cümle. Ortada virgül kullanacaktık ama burada virgül kullanıldığı için bunu ne yapıyoruz? Noktalı virgül haline getiriyoruz. Sonra genç adam ile genç kız aralarında konuşmaktadır. Kemal iki nokta. Demek arkeoloji okuyorsunuz. Gül cevap verir. iki nokta. Ne der? Evet der. üç nokta. Cümlenin sonu getirilmediği için üç nokta getiriyoruz arkadaşlar. iki nokta, iki nokta, üç nokta. Evet, doğru cevabımız E şıkkı. Sekizinci soru. üç noktanın kullanımı ile ilgili bu kuralların hangisinin örneği aşağıda verilmemiştir? Bakalım şıklara. Hemşire sen kendini nereli hissediyorsun diye soruyor. Nokta noktada doğdum ama İstanbul'a bağlıyım diyor kadın. Söylemek istemediği bir şey, açık açık yazmak istemediği bir şey de evet var. Kristal süsü verilmiş avizeler, altın süsü verilmiş musluklar, mermer süsü verilmiş döşemeler, çiçek süsü verilmiş plastikler, bla bla bla. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlenin sonunda kullanılır. Evet, bu da geldi. Yol, hep yol, daima yol. Sözün bir yerde kesilerek geri kalan bölümün okuyucunun hayal dünyasına bırakılması söz konusu arkadaşlar. Evet. Karşımda gücümün yetmediği bir taş duvar diye büsbütün boyun eğmeye de razı olamam der ya, yer altından notların kahramanı derken burada daha önce şey alıntılarda alınmayan yerleri göstermek için ne kullanılır? Üç nokta kullanılır ama bu açıklamada böyle bir şey yok. Yenge, yenge derken ünlem ve seslenmelerde anlatım pekiştirmek için kullanılmış. Evet. Doğru cevabımız D şıkkı arkadaşlar. D şıkkı yok. Zor bir soruydu. Uğraştırdı biraz bizi. Tamamdır.